Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün yirmi altı Aralık Perşembe iki bin yirmi dört. Borsa İstanbul'da bist yüz endeksi haftanın üçüncü işlem gününde yüzde iki nokta elli iki oranında değer kazanarak günü dokuz bin dokuz yüz on altı puan seviyesinde tamamladı. Güne pozitif tarafta başlayan borsada gün boyu primler korunurken alımlar tüm endekslere yayıldı. Majör alımlar bist otuz şirketlerinde gerçekleşirken bist yüz dışına kote şirketler görece zayıf kaldı. Bankacılık endeksinde ralli yüzde altı nokta elli seviyesinde gerçekleşirken sigorta endeksinde yüzde sıfır nokta yirmi ikilik değer kaybı dikkat çekti. Noel tatili nedeniyle hacimler giderek zayıflarken dün ana endekste elli dokuz milyar T L işlem hacmi gerçekleşti. Perşembe gününe başlarken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı gününde borsada pozitif açılış bekliyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki bin yirmi beş yılında on iki yerine sekiz para politikası kurulu toplantısı yapacağını açıkladı. Merkez Bankası ayrıca kur korumalı mevduat hesaplarının iki bin yirmi beş yılında sonlandırılmasını öngördü. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Aralık ayına dair açıkladığı reel kesim güven endeksi bir önceki aya göre sıfır nokta yedi puan gerileme gösterirken yüz iki nokta yedi seviyesinde gerçekleşti. Bugün içeride yurt içi piyasalar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararına odaklanacak. Medyan beklentiler yüz elli baz puan indirim yönündeyken ekonomistler arasındaki ayrışma dikkat çekiyor. Küresel piyasalarda ise A B D piyasaları açılacakken Avrupa piyasalarında tatil sürecek. Öğleden sonra ise A B D'den gelecek haftalık işsizlik maaşı başvuruları takipte olacak. Herkese bol kazançlar.